Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on dokuzuncu mektupta dokuzuncu nükteli işarette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağaçlarla ilgili mucizeleri üzerinde duruyorduk. Bir giriş yapmak istiyorum. Üstad Hazretlerinin <clears throat> Latif Nükteler isimli küçük, küçük bir kitapçıkta ki bunlar normalde Eskişehir Hapishanesi'nde, hapishane içinde on bir aylık bir hapishane hayatı var Eskişehir'de. O dönem <clears throat> yazılmış mektuplar, risaleler, ayet tefsirleri. Mesela bunlardan bir tanesi كُلَّوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. Bu ayet-i kerime. Yani de ki eğer el-bahr, malum deniz ki burada okyanus manasına olduğu açık, mürekkep olsa, levkâne eğer levkânel bahru midaden li kelimati Rabbi, Rabbimin kelimelerini yazmak için o koca okyanus mürekkep olsa, lenefidel bahr, o denizin mürekkebi biter, deniz biter, kable en tenfede kelimatu Rabbi, Rabbimin kelimeleri bitmeden. Mürekkep olsa. Hatta velev ci'ne mislihi mededa, yani bir o kadar da bir e, deniz mürekkebi getirsek gene Rabbinin kelimeleri yazılmakla bitmez. Şimdi e, bu ayet yani Kehf suresinde bildiğim kadarıyla, bir de Lokman suresinde benzer bir ayet var. Hem de o e, bimisli mededayı izah eden bir ayet. Orada da şöyle buyuruyor. وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٍ بَلْ بَحْرُ Yani eğer yeryüzündeki bütün ağaçlar kalem olsa, dikkat edin. Ağaçlarla ilgili olduğu için söylüyorum. Vel bahru, yani deniz de mürekkep olarak bulunsa, yemüddühü min badihi seb'ate ebhur, yani o deniz önceki ayette mürekkepleri bitse kelimat-ı ilahi yazmak için yedi deniz daha imdadına gelse. Şimdi <clears throat> büyük okyanusun karşısında yedi büyük denizi topladığınız zaman tam onun misli oluyor. Çok enteresan bir şey bu ya. Kur'an burada gizli bir coğrafya bilgisi de bize aktarmış oluyor yani. Onun yarısı kadar diğer yedi büyük denizi topluyorsunuz, okyanusun yarısı kadar oluyor. Bir de burada buna işaret. Onlar da gelse, yani hepsi bütün arzdaki bütün denizlerin mürekkepleri gelse, ma nefidet kelimatullah, Allah'ın kelimeleri yazmakla bitmez diyor. Şimdi tabii bu Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatıyla ilgili bir mesele. Cenab-ı Hakk'ın kelamı sonsuzdur. Allah'ın kudreti, ilmi sonsuz olduğu gibi Allah'ın kelamı da sonsuzdur. Ama kelam tecellileri çok farklıdır. Yani her ismin yetmiş bin derecesi var. Kur'an da Allah'ın kelamı. Dört kitapta, onun dışındaki üç kitap, suhuflar da, peygamberlere gelen ilhamlar da, arılara gelen vahiyler, onlar da Allah'ın kelamı. Ama azam derecede Kur'an-ı Kerim'dedir. Bir bu, bir de yani Allah'ın kelimeleri derken, yani her bir ağaç, insan, kuş, taş, onlar da Allah'ın bir kelimesi. Allah'ın varlığına işaret kelime nedir? Yani bir mana ifade eder. Allah'ın varlığını ifade eden kelimedir her şey bir noktadan. Onun için e, ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa Allah'ın kelimelerini bitiremezler. Ağaçlar da bir kelime aynı zamanda. Onlar da Allah'ın varlığını, birliğini ispat eden, Allah'ın peygamberlerinin, peygamberinin peygamber olduğunu, peygamberlerinin Musa Aleyhisselam misalini bir önceki programda vermiştik. Efendim, e, ispat eden bir kelime olabiliyorlar. Ağaçlarda asa olarak veya ağaçtan işte e, Tuva Vadisi'nde e, nida edilen ağaçtan gelen vahiy gibi. Evet. Şimdi Efendimizin mucizelerine e, geçiyoruz. Beşinci misale gelmiştik. İmam İbn Furek ki kemali içtihat ve fazlından Çok faziletli bir insan, müçtehit, içtihat, çalışan bir insan. Bundan kinaye olarak Şafii Sani, ikinci Şafii denilen İmam İbni Fürek, Şafii Sani unvanını alan Allame-i Asır, asrının allamesi kat'i haber veriyor ki, Gazve-i Taif'te, Taif seferinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gece at üstünde giderken uykusu geldi, geliyordu. O haldeyken bir sidre ağacına rast geldi. Ağaç ona yol verip atını incitmemek için iki şak oldu. Ağaç ikiye bölünüyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hayvanı ile ağacın içinden geçti. Ta zamanımıza kadar o ağaç iki ayak üstünde muhterem bir vaziyette kaldı. Bu hakikaten e, Arabistan kirazı denilen bir ağaç, sidire. Yani mucize o an olup bitmiyor. Efendimizin mucizeleri öyle. Diğer peygamberlerin, mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asası onun zamanında mucizeleri mazhar ama ondan sonra bir asa taşa vursa, şeye vursa, yere atsa ne yılan olur, ne ejderha olur, ne taştan su çıkar, ne deniz ikiye bölünür. Onlarla bitiyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizeleri devam ediyor mesela. Bir ağaç eğer kılıç şekline gelmişse o devam ediyor. Efendimizin vefatından sonra tekrar ağaç şekline dönmüyor mesela. Şimdi burada da olduğu gibi sidre ağacının, Arabistan kirazı denilen sidre ağacının içinden geçiyorlar. Efendim, ama o öyle kalıyor. Sonra bütünleşmiyor. Ta zamanımıza kadar o ağaç iki ayak üstünde muhterem bir vaziyette kaldı. Altıncı misal Hazreti Yala tarikinde nakli sahih ile haber veriyor ki bir seferde Talha veya Semure denilen bir ağaç geldi. Akasya ağacına Talha ağacı deniliyor. Semure de sakız ağacı. Talha akasya ağacı, Semura sakız ağacı. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında tavaf eder gibi döndü. Sonra yine yerine gitti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti ki, tabi bunu sahabeler görünce bunun manası nedir merakla yapınca buyurdu ki inneha iste'zenet en tüsellime aleyye aleyye. Yani bu ağaç bana selam vermek için izin istedi.
İnnehe ste'zenet en tüsellime aleyye. Yani o ağaç Cenab-ı Hak'tan istedi ki bana selam etsin. Yedinci misal. Muhaddisler, hadisçi alimlerimiz nakli sahih ile İbn Mesud'dan beyan ediyorlar ki İbn Mesud dedi. Batn Nahl denilen nam mevkide Nasibin ecinlileri, Nusaybin şeklinde de bu kelime eski baskılarında, risalelerin o şekilde var mı? Nasibin ecinlileri. Cinniler ihtida için bu yer Hacca Umre'ye gidince size gösteriyorlar rehberler. O nerede olayın cereyan etmiş. İnşallah nasip olup gidenler o yerinde görürler. İhtida etmek için, Müslüman olmak için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldikleri vakit bir ağaç o ecinlilerin geldiklerini haber verdi. Ağaç haber veriyor. Cinniler geldi, ihtida etmek, Müslüman olmak istiyorlar ya Resulullah diye. Hem İbn Mücahit o hadiste İbn Mesud'dan nakleder ki o cinniler bir delil istediler. O Bedevi Arap'ın istediği gibi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir ağaca emretti. Yerinden çıkıp geldi. Sonra yine yerine gitti ağaç. İşte cin taifesine bir tek mucize kafi geldi. Bu mucizeyi görünce şehadet getirip Müslüman oldular. Acaba bu mucize gibi bin mucizat, binlerce mucizeyi işiten bir insan imana gelmezse, cinnilerin Kur'an'da aynen anlatılmış yekûlü sefîhüne alallahi şatata tabir ettikleri şeytanlardan daha şeytan olmaz mı? Yani o sefihimiz, beyinsiz iblis şeytan Allah hakkında yalan söylüyor. Gerçek olmayan sözler söylüyor. Bizi de kandırıyor, kandırmıştı deyip e, Müslüman olan o e, cinnilerden bahseden ayetler bunu diyor. Şimdi e, bunlar bir mucize gördü, Müslüman oldu. Bu kadar mucizelerden sonra Efendimiz'e iman etmezse insanlar o iblisten daha iblis olmaz mı manasına yekûlü sefîhüne alallahi şetata tabir ettikleri şeytanlardan daha şeytan olmaz mı? Değerlendirmesini yapıyor üstad. Sekizinci misal. Sahih Tirmizi, nakli sahih ile Hazreti İbn Abbas'tan haber veriyorlar ki İbn Abbas dedi ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir Arabiye, bedevi bir araba ferman etti. Eraeyte in da'avtu hâzel izke izka min hâzihi'n nakleti eteşhedü enni Resulullah. Bak bakalım, ben şu hurma ağacının dalını çağırsam ve o da benim Allah'ın peygamberi olduğuma şehadet getirse iman edecek misin dedi. Evet dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hurma ağacının dalını çağırdı. O urcun, o hilal hale gelmiş, o dal ağacın başından kopup Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına atladı geldi. Sonra emretti, yine yerine gitti. Bedevi Arap buna şahit oldu ve Müslüman oldu. İşte bu sekiz misal gibi çok misaller var. Çok tariklerle, yani çok çeşitli rivayet yollarıyla nakledilmişler. Malumdur ki yedi sekiz urgan toplansa kuvvetli bir halat olur. Yani küçük küçük e, urganlar hepsini topluyorsun, kuvvetli bir halat, artık koparılmaz bir halat olur. Binaenaleyh şu en meşhur sıddıkîni sahabeden, hem meşhur hem bunlar sıddıklar yani. En sadıklı, en doğrucular. Böyle müteaddit tariklerle ihbar edilen şu mucize-i şeceriye, ağaçlarla ilgili şu mucize elbette tevat, tevatür-ü manevi kuvvetindedir. Belki tevatürü hakikidir. Zaten sahabeden sonra bu rivayetler tabi'nin eline geçtiği vakit tevatür suretini alır. Hususan Buhari, Müslim, İbn Hibban, Tirmizi gibi kütüb-ü sahiha, sahih kitaplar ta zaman sahabeye kadar o yolu o kadar sağlam yapmışlar ve tutmuşlar ki, mesela Buhari'de bir meseleyi, bir mucizeyi, bir hakikati görmek aynı sahabeden işitmek gibidir. Acaba o Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ağaçlar misallerde görüldüğü gibi onu tanıyıp, risaletini tasdik edip, ona selam ederek, ziyaret edip, emirlerini dinleyerek itaat ettiği halde Şimdi ağaçlar itaat ediyor, tasdik ediyor. Ağaçlar. Peki kendilerine insan diyen bir kısım camit, ruhsuz, donuk, akılsız mahluklar onu tanımazsa Aleyhisselatü Vesselam'ı, iman etmezse kuru ağaçtan çok edna, daha kuru ağaçtan da aşağı adi odun parçası gibi ehemmiyetsiz, kıymetsiz olarak ateşe layık olmaz mı? Şimdi <clears throat> dokuzuncu işaret bitti. Onuncu işarete geldik. Şu mucize-i şeceriyi daha ziyade takviye eden mütevatir bir surette nakledilen Haninül Ciz mucizesidir. Yani kuru direğin bir deve gibi, hamile bir deve gibi inlemesi mucizesi. Bu da efendim gene ağaçlarla ilgili olduğu için ama öneminden dolayı ayrı bir bölümde ele alınmış. onuncu işarette. Evet, Mescid-i Şerif-i Nebevi'de kuru direğin büyük bir cemaat içinde muvakkaten Efendimiz'den Firak-ı Ahmedi'den, Efendimiz'den ayrılmaktan dolayı, ayrılıktan dolayı ağlaması beyan ettiğimiz mucize-i şeceriyenin misallerini hem teyit eder hem kuvvet verir. Çünkü o da ağaçtır, cinsi birdir. Fakat şu mucizenin, Haninül Ciz mucizesinin şahsı mütevatirdir. Öteki kısımlar her birinin nev'i mütevatirdir. Cüz'iyatları, misalleri çoğu sarih, sarih tevatür derecesine çıkmıyor onların. Ama bu e, camide bütün bir cemaat içerisinde herkes şahit oldu ve herkes inledi, ağladı. Yani o çok çok açık bir e, mütevatir. Evet. Mescid-i Şerif'te hurma ağacından olan kuru direk Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hutbe okurken ona dayanıyordu. Sonra minber-i şerif yapıldığı vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkıp hutbeye başladı. Şimdi direkten ne oldu? Ayrılmış oldu. Firak, ayrılık bu. Okurken direk deve gibi enin edip ağladı, inleyip ağladı. Bütün cemaat işitti.
Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hutbeden indi, minberden yanına geldi. Elini üstüne koydu. Onunla konuştu. O kuru direkle. Teselli verdi. Sonra durdu. Yani inlemesi teselli aldıktan sonra durdu. Şu mucize-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam pek çok tariklerle, pek çok rivayet yollarıyla tevatür derecesinde nakledilmiştir. Evet, Haninül Ciz mucizesi çok münteşir, yaygın ve meşhur ve hakiki mütevatirdir. Sahabelerin bir cemaat alisinden on beş tarikle, on beş yol rivayet yoluyla gelip tabiinin yüzer imamları, yani sahabelerden sonraki tabiin hadis imamları o mucizeyi o tariklerle arkadaki asırlara haber vermişler. Sahabenin o cemaatinden ulema-i sahabe namdarları ve rivayet hadisin reislerinden Hazreti Enes İbni Malik Hadim Nebevi, Hazreti Cabir İbni Abdullah el-Ensari Hadim Nebevi, Hazreti Abdullah İbni Ömer, Hazreti Abdullah İbni Abbas, Hazreti Sehl İbni Sa'd, Hazreti Ebu Said el-Hudri, Hazreti Übey İbni Ka'b, Hazreti Büreyde, Hazreti Ümmül Müminin Ümmü Seleme gibi meşahiri ulemâ-i sahabe, sahabenin meşhur alimleri ve rivayet hadisin rüesaları, hadis rivayetinin reisleri, başkanları her biri bir tarikin başında aynı mucizeyi ümmete haber vermişler. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sahih'a, arkalarındaki o asırlara o mütevatir mucize-i kübrayı tarikleriyle haber vermişler. İşte Hazreti Cabir tarikinde der ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hutbe oku- okurken Mescid-i Şerif'te Ciz'ün Nahl denilen kuru direğe, kuru hurma direğine dayanıp okurdu. Minber-i Şerifi yapıldıktan sonra minbere geçtiği vakit direk tahammül edemeyerek hamile deve gibi ses verip inleyerek ağladı. Hazreti Enes tarikinde der ki camus gibi ağladı. Mescidi lerzeye getirdi. Sa'd İbni Sa'd tarikinde der ki hem onun ağlaması üzerine halklarda cami cemaat içerisinde ağlamak çoğaldı. Herkes ağlamaya başlıyor. Hazreti Übey İbni Ka'b tarikinde diyor hem öyle ağladı ki inşikak etti. O direk yarıldı. Çatladı yani.
Diğer bir tarikte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. İnne hâzâ bekâ lima fakade mine zikir. Yani niye ağlıyor bu? Ha, yani onun mevkiinde okunan zikir ve hutbedeki zikri ilahinin iftirakından ağlaması. Yani bunun ağlaması o zikirden uzak kaldım, zikri ilahiden diye ağladı diyor. Diğer bir tarikte levlem eltezimhü lem yezel hakeza ila yevmil kıyame tehazzünen ala Resulillah. Yani ben onu kucaklayıp teselli vermeseydim Allah'ın peygamberinin, Resulullah'ın iftirakından, ayrılığından kıyamete kadar böyle ağlaması devam edecekti. Hazreti Büreyde tarikinde der ki o ciz, o hurma kütüğü ağladıktan sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam elini üstüne koyup ferman etti. İn şi'te erudduke ilel hait ellezî kunte fihi tenbütü leke urukuk ve yekmulu halkuk ve yüceddedu leke husun ve semaratun. Yani eğer sen dilersen, arzu edersen seni tekrar bahçeye dikeyim. Köklerin gelişsin. İlk durumdaki gibi bir ağaç olasın. Yeniden yaprakların, meyvelerin çıksın. Yani bunu mu istersin? Dedi. Ve inşi'te, eğer dilersen ağriske fil cennet. Seni cennete dikeyim de feyekülü evliyaullah min semerik. Allah'ın veli kulları senin meyvelerinden cennette yesinler. Hangisini istiyorsun? Buyurdu. Sonra o ciz'i, o hurma kütüğünü dinledi ne söylüyor diye. Ciz söyledi. Arkadaki adamlar da işitti. Ne dedi? Bel tagrisuni fil cenneti feyekülü minni evliyaullah ve ekûnü fi mekânin la ebla fih. Yani cennette, cennete beni dik ki benim meyvelerimden Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları yesin. Orası hem bir mekan ki orada beka bulup çürümek yoktur. E dünyada kalırsam çürür giderim. Oraya dik. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. Kat fealtü dediğini yaptım. Seni cennete diktim buyurdu. Sonra da şöyle ferman etti. İhtara daral beka ala daril fena. Bu hurma kütüğü dar bekayı yani ahireti, cenneti bu fani e, dünyaya tercih etti. Ağaç ağaç olarak tercih etti.